Merhabalar değerli Zaman Televizyonu seyircileri. Bir Babacanlar programında yeniden birlikteyiz. Gönül soframızı kurduk. İnşallah bugün güzel atışmalar, güzel irfani türküler söyleyeceğiz. Nur abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım kardeşim.
Değerli Mürsel abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Bekir Hocam. Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet Nur abi, bugün atışmanın konusu da ayağı da benden.
Tamam canım kardeşim.
İzin verirsen bu yurt dışındaki Türk okullarıyla ilgili tasalluttan çok rahatsızım ben. Bu konudan bahsedeceğim. Sen de niye bilmiyorum, sırf siyaseten bu konuya böyle biraz yamuk bakıyorsun. Ben sorayım, söyleyeyim, sen cevap ver, peşimden gel.
Tamam, aç ayağı al cevabını kardeşim.
Geniş bir ayak açıyorum. İki atışma yapmayacağız bugün. Sırf bunun üzerine uzun bir atışma yapalım.
Tamam.
Evet. Gücün yetiyorsa çalış sen de yap. Yaradan hatrına kem nazar etme. İraden hasetten olsa da harap, bunu el aleme çok ishar etme. Açığa vurma yani çok.
E dinle. Yarın başka şekle dönüşürüm ben. Hemen el açıp da intizar etme. Siyaseten böyle konuşurum ben, sözlerime fazla itibar etme.
Sana inansa da bu saf ahali, böyle siyasetin çoktur vebali. Ortadayken bizim marifin hali, gidip Afrika'da boş laflar etme.
Düştüğüm bu hali edemem hazım. Baktım hiçbir yerde yok imtiyazım. Benim üç ülkede geçmezken nazım, sen yüz yetmişinde küsbikar etme. Hı?
Onu kabullenemiyorsun yani. Tarihe geçecek bu kös inadın.
Hı? Tek ediyorsun he?
Teke anlamında kös, evet. Tarihe geçecek bu kös inadın, kimle anılacak ileride adın? E belli ki yapmaya yok istidadın. E bari yapılanı tarumar etme.
Eskilere bakar, hisse kaparım. Bazı doğru gider, bazı saparım. Ben ne biliyorsam onu yaparım. İstemezsen beni iktidar etme.
Ya nasıl olunur bu hizmete karşı? Binlerce muhacir titretir arşı. Dünyanın dilinde İstiklal Marşı. Müslüman Türk ol da iftihar etme.
Milli Marş'ta da çalıyorlar İstiklal Marşı'nı. Bunlar, bunlar ufak şeyler. Artık aşalım. Gösterdiğim yöne doğru koşalım. Sözümü dinle de gel anlaşalım. Beni daha fazla günahkar etme.
Yani günah işlediğini kabul ediyorsun, bu da güzel. Bilmem günahında inadın nedir? Bu abes, bu haksız feryadın nedir? Senin anlaşmadan muradın nedir? Bana uy diyorsan hiç ısrar etme.
Şimdilik yırtığı kapattı ama on yedi yirmi beş oldu muamma. Hadi ben de alttan alayım ama gayrı sen de bunu çok tekrar etme.
Aa, kendimi hiç ateşlere salamam. Ben o yandaşların gibi olamam. Haksızlığa karşı sessiz kalamam. Efendi durduysam istismar etme.
Bu işler yürümez nazla, niyazla. Sonuca varılmaz hep itirazla. Bana bir şey olmaz. Gücüm çok fazla. Yani demem o ki sen zarar etme.
Salim der, bırak bu ayın oyunu. Hafife alınmaz böyle bir konu. Ya ebedi cehennem bu işin sonu. Allah'ın seversen intihar etme.
Şahinoğlu, muradımı alırım. Zannetme ki zor durumda kalırım. Ben orada da çaresini bulurum. Sen benim yerime istiğfar etme.
İhtiyacım yok diyorsun. İyi, zaten mantık o olunca sonuç bu oluyor. Ne yapalım, öyle diyelim. Allah doğruların yanındadır her zaman. Biz bildiğimiz yola yürümeye devam edeceğiz. Nur abi sen de bildiğini yap, ne yapalım? Sorun değil. Evet, bizim atışmamız bugün uzun sürdü Mürsel abi.
Evet, çok güzel oldu, evet.
Hadi sen de vur sazın teline de bari bizim bu kasvetli havayı dağıt.
Aynalar diye bir türkümüz var. Sayın hocam, bunu söyleyeyim. İşte hayatı Hicaz makamında, garip ayağı yani Hicaz makamı.
Hicaz makamında güzel bir eser. Biliyorum onu, evet. Garip diyoruz halk müziğinde.
İşte hayatın gelip geçici olduğunu insan biraz düşünerek, yarını da düşünerek yaşaması gerektiğini anlatıyor, kısmi anlatıyor. Bakalım nasıl söyleyeceğiz. Aman küstünüz mü benden, ne oldu size? Bir zaman yüzüme de gülen aynalar, aynalar, aynalar. Yıllarca seninle baktık yüz yüze. Hani dostluğumuz n'oldu da yalan aynalar, yalan aynalar oy oy. Aynalar, aynalar, yalan aynalar. Ettin genç ömrümü de talan aynalar, talan aynalar oy oy. Aman Mürseli Sinan'ım, bu dünya boştur. Bir nefes bir sağlık her şeyden baştır. Feleğin pençesi demirdir, taştır. Etti bu ömrümü de talan aynalar, talan aynalar Oy. Aman aynalar aynalar, yalan aynalar, ettin bu ömrümü de talan aynalar, talan aynalar. Oy. Benim gönlüm saz gibidir, benim gönlüm saz gibidir. Tele dokunma dokunma, tele dokunma dokunma. Yandı yürek köz gibidir, yandı yürek köz gibidir. Küle dokunma dokunma, küle dokunma dokunma. Hasretinden yele döndüm, yandım yandım küle döndüm. Yaralı bülbüle döndüm, güle dokunma dokunma, güle dokunma dokunma. Herkesin bir acısı var, herkesin bir acısı var. Yüreğinde sancısı var. Her yolun bir yolcusu var, her yolun bir yolcusu var. Yola dokunma dokunma, yola dokunma dokunma. Hasretinden yele döndüm, yandım yandım küle döndüm. Yaralı bülbüle döndüm, güle dokunma dokunma, güle dokunma dokunma.
Mürsel Sinan gör dünyayı, Mürsel Sinan gör dünyayı, her canlının vardır payı. Ezme küçük karıncayı, ezme küçük karıncayı, file dokunma dokunma, file dokunma dokunma. Hasretinden yele döndüm, yandım yandım küle döndüm, yaralı bülbüle döndüm. Güle dokunma dokunma, güle dokunma dokunma, güle dokunma dokunma.
Gönlüne sağlık Mürsel abi.
Eyvallah hocam.
Teşekkür ediyoruz. Sana da teşekkür ediyorum Nuri abi. Biraz dikine dikine atıştın ama olsun.
Ya huyum öyle, ne yapayım?
Atışmada bu da var, önemli değil. Hoşça kalın değerli seyircilerimiz.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın değerli seyircilerimiz. Güzel günlere kalın.